Hadi arkadaşlar, kremalı makarna yapalım. Makarnamızı haşlayalım. Çok az sıvı yağ koyalım ve tuz koyup haşlamaya bırakalım. Makarnamızı süzdük. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave ettim ve bir yemek kaşığı sıvı yağ karıştırıyoruz. Diğer taraftan bir paket kremamızı ilave ediyorum. Kremamızı iyice erimesini sağlıyoruz. Kremamız erimeye başladı, kaynıyor. Ve diğer taraftan pul biber, nane, karabiber ve tuzumuzu ilave ediyorum. İsteyen köri de koyabilir. Ama ben böyle tercih ediyorum. Şimdi makarnalarımızı ilave edip karıştıralım. Servis tabağımıza alalım. Ve kremalı makarnamız hazır. Çok güzel olmuş. Siz de deneyin.